Selam arkadaşlarım. Hepinize merhaba. Aha, temizlemişler. Biliyorsunuz almışlar ama tabii ne zamana kadar bilmiyorum. Arkadaşlarım, havayı görüyorsunuz, gene gudubet bir hava, yağmurlu. Ahmak ıslatan cinsinden. Ben de gidiyorum bakkala. Torunumla oğlum gelecekmiş. Gelin kızımız evde. İşi varmış, temizlik yapacakmış. Gideyim, köfte yapacağız. Gideyim bakkaldan kıyma alayım. Bakalım nasıl olacak. Böyle bir başlangıç yapmak istedim. Bugün bir arkadaşımı göreceğim, bilmiyorum. Onunla sohbet etme imkanımız olursa şoförlük hakkında beraber bir sohbetimiz olacak. Eğer kabul ederse tabii, çünkü herkes bu işi kabul etmiyor yapmayı. Kendi hanımım istemiyor, düşünün yani. Şimdi insanların kameralara alerjisi oluyor, kimisinin fobisi oluyor. O yüzden yani kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Bir sohbetimiz olur, iyi olur. Olmazsa artık başka bir şey konuşuruz. Arkadaşlarım, sonra görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlarım. Hepinize iyi geceler. Saat kaç? yirmi otuz tam. Bugün yirmi bir kırk dörtte iş alacağım. Biraz erken çıktım. Gideyim meslektaşlarımla belki garajda sohbet ederim de. Hem de sizinle böyle rahat rahat konuşayım. Strese girmeyeyim, geç kalma stresine. Dedim öyle biraz erken çıkayım evden. Aşağı yukarı bir saat on dört dakikamız var iş almama. Yolumuz çok uzun değil yani iş için. Onun için fazla bir şey, aşağı yukarı bir yarım saat sonra falan kırk dakika en çok iş yerinde olurum yani. Hadi siktir git. Tövbe estağfurullah. Ukalan tip biri. Kusura bakmayın arkadaşlar. Öyle geri zekalılar var piyasada. Arabanın önüne atlıyor dönerken. Sonra da bir de yeşili gösteriyor bana. Şu, aslında şu lamba gözümü alıyor, ondan biraz zor gördüm onu. Şöyle ben çevireyim. Şu ışığı da kapatayım. Yüzümü göremezsiniz çünkü kapattığım zaman. Ön tarafa bakarsınız oluruz. Evet arkadaşlar, sesim geliyordur eminim. <clears throat> Şimdi arkadaşlarım, bugün yeni bir kardeşimiz, yeni katılanlardan Aziz kardeşimiz bir iki soru sordu. Abi dedi, yani sizin dedi maaşlar nasıl dedi. Ondan sonra e, yemek parası falan sordu. Var mı dedi yemek parası falan. Şimdi arkadaşlar, ilk önce maaş olayını şöyle söyleyeyim. Yani burada maaşlar değişiyor. Şöyle bir görsel veriyorum şu anda size. Şuna bir bakın. Evet, gördüğünüz görseli. Şimdi orada diyor ki iki bin beş yüz kırk üç lira Almanya'da ortalama şoför maaşı. Bizim Berlin B V G, Berlin Verkehrsbetrieb, yani Berlin e, hatları, yani otobüs işletmesi e, iki bin altı yüz doksan lira kazanç olarak.
Öyle gözüküyor ama tabii bu brüt arkadaşlar. Yani bunu şey yapmayın, net olarak düşünmeyin. Burada maaşlar her zaman brüt hesap edilir. Şimdi bunun ama üstüne şöyle bir şey geliyor. Bunun üstüne bu şeyler e, yapıyorsunuz ya, Schicht dedikleri burada vardiya. Vardiyalar ekstra hesaplanıyor arkadaşlar. Ondan sonra hafta sonları ekstra hesaplanıyor. Gece belli bir saatten sonra ekstra hesaplanıyor. Yani onlar da üstüne gelince daha fazla para alıyorsunuz. Yani onlar ekstralara giriyor. Ama yemek parası burada şehir içi e, otobüsü kullananlarda yok arkadaşlar. E, o şehirler arası olanlarda var. Nasıl bir özellikler var bilmiyorum. Çünkü ben şehirler arası yapmadım arkadaşlar. Yani e, onu bilmiyorum yani şehirler arası duydum ama onlar alıyorlarmış. Harçlık alıyorlarmış. Öyle şey yapıyorlarmış. Hatta yani harçlığı iyi veren firmalar var, kötü veren firmalar var. Arkadaşlar şimdi size bir başka <clears throat> e, birkaç tane internetten bu şoför arayan firmaların görsellerini göndereceğim. Şimdi bakın şurada göreceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz görselleri. Şimdi bunlar arkadaşlar normal internetten bulabiliyorsunuz. Bunun gibi bir sürü var. Hakikaten çok insan şoför arıyor. Yani e, çok firma var şoför arayan. Şoför açığı çok fazla Almanya'da. Eğer Almanya'da oturuyorsanız B sınıf ehliyeti varsa normal gidip bunu ağır vasıtaya, yani ağır vasıta demiyorum, otobüs ehliyetine çevirip otobüs ehliyeti yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer yardım alıyorsanız Almanya'da bunu e, size şey ödüyor, Job Center ödüyor, yani iş, işçi bulma kurumu bunu şeyini ödüyor size masrafını. Bunun masrafı da bayağı bir masrafı var. on üç on dört bin euro bir masraf var yani. Yani o kadar kolay değil bu işler. Yani çok az dahi yardım alsanız, yani komple almasanız dahi adamlar yani işsizliği ortadan kaldırmak için ve sizin daha iyi ödeye, ödeme yapabilmeniz için vergiyi size öyle bir yönlendirme yapabiliyorlar. Onun için yani burada yaşayıp da ondan sonra Almancası falan normal olan insanlar, şimdi Almanca'ya da gireceğim. O da aslında çok büyük, yüksek derecede bir Almanca bilmenize de gerek yok. Ee, onu da anlatacağım. Şimdi e, olan arkadaşlar burada gerçekten bu işi yapsınlar diyorum. Gidip de orada burada kiosklarda, büfelerde, bilmem nelerde yani çocuk çocuk parasına gidip çalışmasınlar, çırak parasına. Günah. Kullanıyorlar insanları. beş euro saat ücreti nedir ya? Rezil herifler ya. E ne olacak? Vasıfsız işçi olduğun zaman arkadaşlar böyle maalesef. Yani vermiyorlar. Asgari ücret olmuş on kırk, beş euroya adam şey çalıştırıyor.
E, işçi çalıştırıyor. E ne yapsın adam? Yok iş yok. Burada bu yardımlarla her herkes geçinemiyor arkadaşlar. Verdiği sana tamam kira paranı ödüyor, hepsini ödüyor ama hepsi cüzi miktar arkadaşlar. Yani burada yani sırf o parayla geçirmeniz zor. Ha çocuğu çok olanlar çocuk parası da üstüne geldiği için öyle tamam o yönden biraz karları oluyor. Ama onun dışında mesela bir karı koca sizin anca yiyeceğinizi içeceğinizi kiranızı ödüyor. Yani e, tamam hani geçiniyorsunuz bir şekilde. Ama e, o insanlar o şekilde yaşamak istemiyorlar yani bir asalak gibi. Diyor ki ben giderim diyor, çalışırım diyor. Kimseye de muhtaç olmam diyor. Ama vasıfsız olduğunuz zaman ne yapıyorlar arkadaşlar? Sizi böyle işte affedersiniz Mekke'ye döndürttürüyorlar. Ondan sonra namaz kıldırtıyorlar size. Her neyse ben girmek istemiyorum mevzulara. Şimdi arkadaşlar bu burası için geçerli. Yani zaten normal otobüs ehliyeti olup da Avrupa'da yaşıyorsanız, oturumunuz varsa tek yapmanız gereken I H K Prüfung dedikleri yani bu yeterlilik imtihanı, bunu istiyorlar arkadaşlar. Çünkü sizin otobüs ehliyetiniz olabilir ama onunla çalışamıyorsunuz. Normal otobüs kullanabilirsiniz. Kendinize ait bir otobüsünüz vardır. Kullanırsınız. Sen size kimse bir şey demez. Ama devlet demiş ki sen eğer demiş burada bununla bu ehliyetle otobüs ehliyetin var, para kazanmak istiyorsan bu I H K Prüfung dedikleri bu yeterlilik imtihana girmek zorundasın kardeşim diyor. Yani bunu diyor çünkü bu, bu imtihana girdiğin zaman da sizden ne istiyorlar? Almancanızın yeterli olmasını istiyorlar. Bir de bazı kurallara riayet etmenizi, onu bilip bilmediğinizi soruyorlar. Yani çok zor bir imtihan da değil yani. Atom parçalamanızı istemiyorlar. Yani diyeceğim arkadaşlar, yani şartlar böyle burada yaşayanlar için. Şimdi gelelim Türkiye için. <clears throat> Arkadaşlar şimdi Türkiye için yani buradaki kadar net yani konuşmam biraz zor. Şöyle zor. Şimdi Türkiye'nin ehliyetinin buradaki geçerliliğini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani inşallah birebir geçiyordur. O zaman zaten sorunların çoğunu halletmiş oluyorsunuz. Çünkü eğer sizi bir firma buraya davet ettiyse şoför olarak, sizin geçerliliği de varsa ehliyetinizin, sizin sadece bir I H K Prüfung yapmanız gerekiyor. Yani o yeterlilik imtihanınıza girmeniz gerekiyor. Bunun için de size tavsiyem arkadaşlar Almanca. Buranın Almancasını, yabancı dilini öğrenin arkadaşlar. Yani az bir şey kendinizi anlatabilecek kadar, yazılanı anlayabilecek kadar size çok büyük sorular sormuyorlar. Zaten burada size yirmi tane soru soruyor. on tanesi test şeklinde A ve B olarak işaretliyorsun. Diğer on tanesini e, şey olarak işaretliyorsun arkada. Ama hepsi Almanca. Hiç yabancı dil yok yani. E, diğer on tanesini e, normal altına cevabını yazıyorsunuz. Yani şey değil, test şeklinde değil. Normal e, şey soru cevap şeklinde arkadaşlar. Onun için Almanca hiç bilmezseniz hiç şansınız olmaz. Yani Almancayı çok iyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gidin parasını verin. Yani bu, bu yani öğrenilecek bir şey değil. Almanca tamam zor diyorlar ama yani size yetecek kadar altı ayda bir Almancaya sahip olabilirsiniz bence.
Yani diyeceğim o arkadaşlar. Buraya geleceklere de onu söyleyebilirim. Tabii burada şimdi eğer gelip de şey, çalışma niyetiniz varsa, firma bunu şey yapıyorsa zaten size çalışma izni alması lazım. Yani çalışma izniniz olmadan zaten olmaz. Yani onun anlaşmalarını, firmaların nasıl olduğunu bilmiyorum. Ha, yapılacak iş mi? Gerçekten yapılacak iş. Yani şöyle diyeyim size, gidip de el alemin ağız kokusunu çekmiyorsunuz. Kendi işinizin patronu gibi direksiyondasınız. Sizin başınızda şeyin, ustanız yok. Şunu şöyle yap, böyle yap diyen. Ama zaten ustaya gerek yok. Buradaki yolcular <laughs> yolcular yeterince stres yapıyor arkadaşlar. Onun için diyeceğim yani e, iyi düşün, karar, karar verin. Ona göre yani düşünmeden, karar vermeden yapmayın bu işleri. E, Türkiye'nin şartlarını biliyoruz. Eğer oradan gelebiliyorsanız tabii ki güzel bir şey. Yani o, burada çünkü e, baktığınız zaman eğer biraz da tutumlusanız kısa zamanda para biriktirebilirsiniz. Yani ben gelmeyin demem. Siz bilirsiniz bu konuda arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum. Tabii daha şimdi aklıma gelmeyen şeyler de var. Yani her şeyi de yüzde yüz biliyor da değilim. Yanlış bildiğim bir şey olursa düzeltin. Kusura bakmayın yani eğer yanlış bir bilgi verdiysem. Ama bildiğimi konuşmayı tercih ediyorum. Onun için söylediklerim de bir yanlışlık yok arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, bu konuyu burada kapatayım. Şimdi bu akşam bir şoför arkadaşım var benim, can dostum. Ee, insan arkadaş olacaksa öyle arkadaş olmalı arkadaşlar. Hani derler ya, arkadaş vardır hani başın sıkıştığında ararsın, niçin aradın der. Arkadaş vardır, ararsın neredesin diye sorar, hani gelsin hemen yetişsin diye. Bu öyle bir arkadaş. Yani hiçbir zaman sormaz başının zorluğunda ne, başında ne büyük zorluk var. Hemen koşar gelir yani. Öyle bir kardeşimdir yani. İnsan demek ki kan bağı olmasına gerek yok. Kardeşlik bu şekilde de oluyor. Onun için onunla bu akşam belki, belki ufak bir sohbet edeceğiz. Çünkü şeylerimiz, molalarımız denk geliyor aşağı yukarı bir yedi sekiz dakika. Yani ufak birkaç dakika öyle bir görüşme yaparız. Onu konuşuruz. Onun dışında arkadaşlar anlatmayın, fazla kafanızı şişirmeyin. Ee, burada kapatayım. Otobüste görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son durağa geldik. Saat kaç? yirmi üç elli iki. Hasan kardeşim gelecek birkaç dakika sonra. Yani yedi sekiz dakikası var gelmesinin. Ben dedim ne yapayım? Bir şeyler atıştırayım. Evden şöyle sandviç almıştım. Kendime soğuk sandviç yaptım. Şöyle. Aynen. Gördüğünüz gibi. Nurten Hanım'ın da demlediği çay var. Onu da yiyelim. Şu çay yenir mi kardeş ya? Ne oldu? Kendine gel. Neyse. Çayımızı da içelim. Bunu da yiyelim. Sizin karşınızda yemeyeceğim tabii. Şimdi birazdan Hasan kardeş, Hasan kardeşim gelir. Ondan sonra beraber bir röportaj yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşım geldi. Gidelim şu kralın yanına.
iki yüz kırk dokuz, iki yüz kırk dokuzda o bugün. Ben geceyi süreceğim, o şeyin son turu bunun. Benim en on oluyor. Vay vay vay. Porsche'yi koyuyorsun ha.
Ay abi abi.
<laughs> Vay selam kardeşim.
Kapatayım.
Tamam kapat. Hasan'ım ne haber, iyisin?
İyi abi, senden merhaba.
Merhaba, nasılsın, iyisin? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, son tur bittim ya.
Dur bakayım, dur seni, seni tanıştırıyorum bizim arkadaşlarla.
Öyle mi?
<laughs> Arkadaşlar.
Merhaba. Selam herkese.
Aynen. Benim Hasan arkadaşım. Arkadaşım demeyeyim, kardeşim diyeyim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Şöyle dur, beraber şey yapalım.
Gel.
Aynen. Kaptanlar yan yana dursun.
Sen sen sabaha kadarsın, ben bittim ama.
Aynen, o bitti şimdi son turu. O bisiklet arkadaşım çok sağlıklı.
Ee, son son tur.
Bisiklet sürüyor devamlı.
Ee, ya aynen, biraz spor yapacaksın değil mi?
Gerçek. Yapıyor aynen.
E, sen de yapıyorsun abi.
Aynen. Hasan kardeşim. E, Türkiye'den ve buradan merak eden şoförler var Avrupa'dan. Sorular soruyorlar bana. Sen ne tavsiye edersin bu işi yapmak isteyenlere?
Vallahi e, herkesin görüşü farklı ama e, ben ben memnunum.
Sen memnun musun bir kere yap?
Ben hayatımda her türlü iş yaptım yani. Biz temizliğinden tut da inşaattan her şeyi yaptık.
Aynen. Sen de benim gibi aynen.
He. Şimdi tamam, bu işin stresi yok mu? Var. Bu işin de stresi var.
Aynen.
E, milletle uğraşıyorsun, trafikle uğraşıyorsun.
Aynen.
Ama e, ben fabrikada da çalıştım. sekiz saat ayakta duruyorsun, belin ağrıyor, dizin ağrıyor, soğuktasın.
Evet.
Yani ben memnunum işimden.
Aynen kardeşler. Yani genelde herkes memnun.
Yani
Stres her işte var. Ondan sonra ben de açıkça söyleyeyim, ben de memnunum. Yani benim planlarım var. Tamam hani başka şey için. Yaşımız geldi bizim yani ondan. Yoksa çalışmak istesem bu işten başka işe çalışmam kardeşler. Yani aynen.
ben de yani bundan sonra kesinlikle başka bir şey yapmak istemem yani.
Yani gidip de ya ay arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bakın. Evet arkadaşlar. Geldi gene. Beyazların efendisi. Vallahi billahi ya. Bu havaları görünce böyle İzmirli Kanada hikayesi geliyor aklıma. Onu bilenler bilir. Aynen öyle arkadaşlar. Bu karı seven vardır, sevmeyen vardır ama benim için aynı İzmirli Kanada hikayesi gibi geliyor. Sevmiyorum arkadaşlar, ne yapayım. Görüntü güzel olabilir ama bize zorluk. Neyse kapatayım.
Saftlebenstraße. Rinnsteiner Weg. Liebe Fahrgäste, bitte beachten Sie die U A I E L Nehmsweg. Ludwigfelder Straße, Landwehrstraße. Kunzmannstraße.
Evet arkadaşlar, kapatalım yavaş yavaş artık. Saat kaç oldu? Saat ikiyi dört geçiyor arkadaşlar. Sabah. Saat ikiyi dört geçiyor. Bir daha şöyle göstereyim size. Aynen. beş dakika sonra çıkacağız. Bunu evden yüklemeyeceğim. Otobüste şey var, Wi-Fi var, WLAN var. Onun için otobüsten yüklerim. Şeyi beklemem yani. <clears throat> Sabah eve gitmeyi beklemem. Burada birleştiririm. Ondan sonra yüklerim. Hasan kardeşimle olan videoyu tam bitiremedik. Bir şey oldu. Öyle kaldı. Oraya kadar çektim. Onu öyle yükledim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizi bilgilendirmek istedik. Yani bu şoförlük hakkında, buradaki otobüs şoförlüğü hakkında. Ondan sonra umarım hoşunuza gider. Başka bir sorularınız olursa <clears throat> sorun arkadaşlar. Ailemizi büyütmek istiyoruz. İnşallah e, daha da büyüyeceğiz. Herkese bir yardımımız dokunsun. Önemli olan insanların birbirine yardım etmesi. Kimseden bir maddi menfaatimiz yok. Manevi olarak birbirimize yardım ederiz. Onun dışında benim insanlardan bir beklentim yok. Sadece onların dostlukları, arkadaşlıklarını bekliyorum. Başka bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Ondan sonra hepinizi öpüyorum. Herkesin işi gücü rast gelsin. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.